Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Riyazus Salihin'in kısa şerhlerinden olan Nüzhetul Muttakin adlı şerhimize başlıyoruz. Nüzhetul Muttakin, muttaki olan, Allah'a karşı saygılı olan kulların gezintisi nerede? Riyazus Salihin. Fi riyazis salihin, salihlerin bahçesinde. Bu manaya geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ihlası, ihlas babı daha ve ihzarin niyeti, niyeti hazır etme, niyeti yapma. Nerede? Fi cemi'il a'mali vel akvali. A'mal fiiller demek, akval sözler demek. Yani sözlü yapılan eylem hayırlarda ve fiil olarak yapılan amellerde niyetin hazır edilmesi, yani niyetle yapılması. Öyle sözlü ve fiili ameller ki el barizeti vel hafiyeti. Gizli olsun, aşikar olsun. Bariz aşikar demek. Sözlü ve fiili yapılan eylemlerin cemisinde, tamamında niyetin yapılması, niyetin de yapılması. Çünkü niyetsiz amel makbul değil. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala dedi. Ve mâ umiru, onlar emredilmediler, onlara emredilmedi. İlla ancak liya'budu, ibadet etmeleri, Allah'a ibadet etmeleri emredildi. Ne oldukları halde? Muhlisine, halis kılıcı oldukları halde, lehu, Allah'a, et-dine, dini. Dini sadece Allah'a has kılıcı oldukları halde Allah'a ibadet etmeleriyle emrolundular. Daha ne oldukları halde? Hunefâe, hanifler oldukları halde, yani batıllardan, tüm batıl yanlışlardan meyledip hak yolunda olan hanifler oldukları halde Allah'a ibadet etmeleri emredildi kendilerine. Bu ve yuqimus salate, namaz kılmaları emredildi onlara. Ve en, yani liya'budu li en ya'budu. Orada gizli bir en var. Burada da ve en yuqimu ne idi, nun düştü enden dolayı. En ne yapıyor? Eni masdariye sonundaki nunları düşürüyor. Ve yu'tuz zekate ve yu'tune zekate. Nun düştü. Zekatı vermeleri, namazı kılmaları, hanif oldukları halde, dini Allah'a has kılıcı oldukları halde Allah'a ibadet etmeleri emredildi kendilerine. Ve zalike, işte bu nedir? Dinul kayyime. Bu şekilde Allah'a ibadet etme, sapasağlam din işte budur. Sapasağlam dindir. Beyyine suresi. Ve kâle Teala, Allahu Teala dedi ki: Len yenalallaha luhumuha. Allahu Teala asla nail olmaz, ulaşmaz ne luhumuha, o kurbanların etleri, ve la dimauha, o kurbanların kanları ulaşmaz. Velakin yenaluhu, o Allahu Teala'ya ulaşır. Hu Allahu Teala'ya gidiyor. Ne et takva minkum, sizden olan bir takva, saygı ulaşır. Samimiyet ulaşır. El hac.
Hac suresinde geçiyor bu. Ve kâle Teala, Allahu Teala yüce olan Allahu Teala. Teala yüce demek. Dedi ki kul de ki in şayet tuhfu ma fi sudurikum. Sudur göğüsler demek. Yani gönüllerinizdekini gizlemiş olsanız da ev yahut da tubduhu onu aşikar etmiş olsanız da ya'lemhullahu, Allahu Teala onu bilir. Şimdi ihlasla ilgili, niyetle ilgili, samimiyetle ilgili ayet-i kerimeler okuduktan sonra şimdi hadis-i şerife geçecek. Ve an emiril müminin. Emiril müminin yani müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rüviye rivayet edildi. Onun künyesi de Ebi Hafs'ın. Ebi Hafs. Hafs esed demek, aslan demek. Şimdi gelecek. Ondan bedel de kim? Ömer ibnil Hattabi. Hattab'ın oğlu Ömer. O da Hattab ibni Nüfeyl ibni Abdül Uzza. Yani Nüfeyl'in oğlu Hattab. Abdüluzza'nın oğlu Nüfeyl. Uzze ibni Riyah ibni Abdillah. Riyah'ın oğlu Uzza. Abdullah'ın oğlu Riyah. Abdullah ibni Kurd ibni Rezah'ın oğlu Kurt. Rezah ibni Adi'nin, Adi'nin oğlu Rezah. Adi ibni Ka'b'in, Ka'b'in oğlu Adi. Ka'b ibni Lüey'in, Lüey'in oğlu Ka'b. Lüey ibni Galib'in, Galib'in oğlu Lüey'den rivayet edildi. Yani burada Hazreti Ömer'in tüm şeceresi sayılıyor. O ki Hazreti Ömer de El-Kureyşiyyü, Kureyşli, El-Adeviyyü, Adevi boyundan, Kureyş'in Adevi boyundan. Radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Cümleyi duaiye, kırmızı taraf. Radıyallahu anh. Kale dedi ki Hazreti Ömer, semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Yekulu diyordu. İnnemel a'malu, innema muhakkak ki el a'malu niyetli ameller bin niyyati, niyetler iledir. Ve innema muhakkak ki likulli imri'in, her kimse için vardır, her şahıs için vardır. Ne vardır? Ma neva, niyet ettiği şey vardır. Femen kim kânet hicretuhu, onun hicreti olursa ilallahi Allah'a ve rasulihi Resulüne olursa fe hicretuhu, o zaman onun hicreti ne içindir? İlallahi Allah'adır ve rasulihi onun Resulünedir. Ve men kim kânet olursa hicretuhu, onun hicreti li dünya, dünyaya yusibuha, elde edeceği, isabet edeceği bir dünya için olursa ev imra'etin yenkihuha, ya da nikahlayacağı bir hanım için olursa fe hicretuhu, onun hicreti ila ma hacera ileyh, hicret etmiş olduğu şeyedir. İlâ ma, o bir şeye ki hacere hicret etti ileyhi ona. Hicret etmiş olduğu şeyedir. Hangi niyetle neye hicret etmişse onun için hicret etmiş sayılır.
Bu hadis muttafakun ala sıhhatihi. Bu hadisin sahihliği üzerine ittifak edilmiş. Yani İmam Sahih Buhari ile İmam Buhari ile İmam Müslim ittifak etmişler. Revahu, bu hadisi rivayet etti. İmamel muhaddisin, muhaddislerin iki imamı, imamani idi. Tesniye muzaf olduğu zaman nun düşer. Peki onlardan bedel kimdir onlar? Ebu Abdillah, Ebu Abdillah. Bu künye. Muhammed ibn İsmail, İsmail'in oğlu Muhammed. İsmail ibn İbrahim, İbrahim'in oğlu İsmail. İbrahim ibn Mughire, Mughire'nin oğlu İbrahim. Mughire ibn Berdizbeti, Berdizbe'nin oğlu Mughire. El-Cu'fiyyü, El-Cu'fi, El-Bukhariyyü, El-Bukharalı. Bukharalı memleketlerini söylüyor. Bu İmam Buhari. Bir de Ebul Hüseyin, şimdi İmam Müslim'in şeceresini sayacak. Ebul Hüseyin, Ebul Hüseyin künyesi. Müslim ibnül Haccac, Haccac'ın oğlu Müslim. Haccac ibni Müslim'in, Müslim'in oğlu Haccac. El-Kuşeyriyyü, Kuşeyrili, En-Neysaburiyyü, Neysaburlu. Neysaburlu. Birisi Buharili, birisi Nisaburlu. Radıyallahu anhuma. Allah o ikisinden razı olsun. Nerede peki rivayet ettiler bunları? Fi sahihayhima, kendilerine ait olan o iki sahih hadis kitabında. Ellezeyni, öyle iki sahih hadis kitabı ki huma, o ikisi esahul kütübil musannefeti, tasnif edilmiş olan, yazılmış olan kitapların en sahihlerindendir. Ya da en sahihidir ikisi. El Buhari, Buhari birinci hadisi şerifte ve Müslim, Müslim ise 4927. hadis-i şerifte, Ahmet bin Hanbel ise 168. hadiste rivayet etmiş. Bir sonraki dersimizde inşallah hadisin lügatına, sebebül hadis, hadisin söyleme sebebine ve neleri ifade ettiğine, şerhine geçeceğiz.